Evet arkadaşlar, altıncı denemeyi çözüyoruz. Bir fabrikada üretilen halının tasarım özellikleri ve görseli aşağıda verilmiştir. Halının ön yüzeyi dikdörtgen şeklindedir. Halı üzerine kırmızı renkli desenler mavi renkli çizgiye göre simetriktir. Yani şu çizgiye göre simetrikmiş arkadaşlar. X açısını soruyor. Simetrik olduğuna göre buradaki seksen buraya yazılabilir. kırk ise buraya yazılabilir. yetmiş ise buraya yazılabilir. Ee, zikzak açıdan arkadaşlar sağa bakan açıların toplamı sola bakan açılara eşitti ya. Onu kullanarak yukarı bakan açıları topluyoruz. Aşağı bakanlara eşitliyoruz. Yukarı bakanlar yetmiş, seksen daha yüz elli, yüz doksan. Aşağı bakanlar yüz doksan olacak. Şu ikisi ne yapıyor? yüz altmış yapıyor. yüz doksan olması için otuz kalıyor. Cevabımız otuz. İkinci soruya bakıyoruz. Mavi renkli eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. Eşkenar üçgen biliyorsunuz açıları altmışar derece. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçte. Yani buraya altmışı koyarsanız arkadaşlar bu açı seksen beş olur. O zaman burası seksen beş olacak. Burası da seksen beş olacak. Buraya altmışı koyarsak seksen beş, altmış daha yüz kırk beş. Burası otuz beş olacak. Zaten otuz beşi soruyor arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü soruya. Ön yüzü beyaz, arka yüzü siyah renkli olan A B C üçgen şeklinde kayıt şekil birdeki gibi B C doğrusuna paralel D E doğrusu boyunca katlanarak şekil iki gösterilmiştir diyor. Şimdi bunu geri açalım arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer şu yükseklikler bu şekilde eşit olmazsa bu A noktası A üssü noktasına gelmez, biraz aşağıya gelir ya da biraz yukarıda kalır. Dolayısıyla bu yüksekliklerin eşit olması gerekir. Yani bu A'nın bu çizgi üzerinde kalabilmesi için bu eşitliğin olması gerekir. O zaman e, paralel olduğu için arkadaşlar e, bu yükseklikler eşit olduğu için bu oranlarda eşit olması gerekir. Yani niye böyle yaptık? Paralel doğrular arasında paralelse burası, bu taraf eşitse bu tarafta eşit oluyordu. Benzerlikten yani. Orta taban. O zaman burası yirmi olması gerekir. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni var. Burası on beş olur. O zaman eşit olduğu için yirmi, yirmi. Bu tarafta on beş, on beş eşit olur.
Bize çevre E C A diyor. E C A üssüyle diyor. B D A üssünün farkı diyor. Şimdi katladığımız için arkadaşlar buradaki on beş buraya geldi. Buradaki yirmi de buraya geldi. Buradan da böyle çizersek arkadaşlar katladığımız için burası buraya eşit olur. Burası da dik olur. O zaman Öklit'ten burayı da bulabiliriz. Öklit neydi arkadaşlar? B kare P çarpı P artı K'ydı. Bunu kullanıyoruz. otuzun karesi A çarpı otuz, kırk, elli üçgen oluyor gördüğünüz gibi. elli. Buradan otuz çarpı otuzu elliye bölersek otuz çarpı otuz bölü elli A'yı verir. Buradan A ne geliyor? doksan bölü beşten on sekiz geliyor. Yani bura on sekizmiş. elliye tamamlarsak on sekizi. Burası da otuz iki geliyor. Şimdi E C A üssünün çevresini bulabiliriz. kırk, yetmiş iki yapıyor. B D A üssünün çevresi de otuz, kırk sekiz yapıyor. Farkı da yirmi dört oluyor. Dördüncü soruya bakalım. Eş ikizkenar üçgenlerden on iki tane koymuş. Yani on iki tane alfa ne olacak o zaman arkadaşlar? Toplam üç yüz altmış olacağı için üç yüz altmış olacak. Alfa eşittir otuz olacak. Yani bir tepe açısı otuzmuş. Ee, burada üç tane otuz olduğu için arkadaşlar, dört tane otuz olduğu için yüz yirmi otuz otuz üçgeni var. Bura iki iki ise bura otuz otuz yüz yirmiden iki kök üç olur. Burada iki tane otuz var. altmış olduğu için iki iki eşkenar üçgen olur. Burada da üç tane otuz var. doksan olur. iki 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 kök iki yani kırk beş kırk beş olduğu için. Zaten yerine yazarsak A B'ye iki kök üç yazacağız. E F'ye iki yazacağız. C D'ye de iki kök iki yazacağız. Bölersek arkadaşlar kök altı olduğunu görürüz. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Burada doksan var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Muhteşem üçlüden burası da dört olur. dört, dört, dört olur yani. Sonra ikizkenar üçgen var buradan. Bu açı alfa dersek bu da alfa oluyor bakın. Burası böyle ikizkenar olduğu için burası da alfa olur. Burası doksan eksi alfa olur.
doksan eksi alfa ile alfayı topladığımızda burası doksan olur. Ve Pisagor'dan burayı bulabiliriz. Ne olur burası? ikinin karesi artı dördün karesi olur. Yani iki kök beş olur. Bu soruya bakacak olursak A B A D farkını soruyor. İkizkenar üçgen vermiş gördüğünüz gibi burada. İkizkenar olduğu için buralar alfa diyelim. Alfa doksan beta dersek ters açıdan beta oluyor. Alfa doksan beta deriz. E, o zaman ne oldu? Burada ikizkenar çıktı. Zaten bize burayla da burayı eşit vermiş. Şimdi A B diyor. A B burası buraya eşit. A D dediğimiz yerde burası buraya eşit. O zaman fark neye eşit olmuş oldu? E C'ye. Yedinci soruya bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir dış açıortay var. Bir de burayı bulabiliyoruz zaten. Pisagor'dan üçe altı e, kök içerisinde Pisagor yapıyorum yani. üç kök beş çıkar. Buraya da x diyecek olursak dış açıortayda nasıl oran yapıyorduk? Şu dış açıortay olduğu için altı bölü tümü üç bölü x diyorduk. Yani altı bölü üç kök beş artı x üç bölü x. İçler dışlar yapacak olursak altı x eşittir dokuz kök beş artı üç x'ten üç x eşittir dokuz kök beş, x eşittir üç kök beş olur. Sekizinci soru. Şimdi burada diyor ki A B C D dörtgen çevresi on altı diyor. A D altı diyor. Yani burası altıymış. B C E'nin çevresi diyor. Şimdi burada şu üçgenle şu üçgen kenar açı kenara göre eş oluyor. Yani iki kenar eşit, aradaki açılar da eşit olduğu için kenar açı kenar eşliği alıyor. Eş olduğu için altmışların karşısı da eş olmak zorundadır. Yani burası eşit oluyor. Yani şöyle diyecek olursak şu uzunluğa A diyelim. Bu uzunluğa B diyelim. Bize dörtgenin çevresini de on altı vermiş. Dörtgenin çevresini bulalım. A artı B altı ise dörtgenin çevresi ne? iki A artı iki B artı B C eşittir on altıymış. Bura on iki yapacağı için B C'ye ne kaldı? dört kaldı. Yani burası dörtmüş. Bize şu üçgenin çevresini sorduğu için şimdi burada ıı, A'nın karşısına alfa açısı dersek öbür üçgende de A'nın karşısı alfa açısı olur. Eşlikten dolayı, kenar açı kenar eşliğinden dolayı. B kenarın karşısına beta açısı dersek B kenarın karşısı beta açısı olur. Yani şu üçgeni görecek olursanız alfa artı beta yüz yirmi olur. O zaman alfa artı beta yüz yirmi ise bura altmış olur ve bu da bir eşkenar üçgen olur. Yani bu kenar bu kenar eşit olduğu için eşkenar olur. Bu da eşit olması gerekir. Yani biz B C'yi dört bulduğumuz için bu da dört dört olur. Çevresi de on iki olur. Kenar uzunlukları on üç birim, on üç birim, on birim olan üçgenin alanının kenar uzunlukları on birim, on birim, on iki birim olan üçgenin alanının oranı nedir? Şimdi çizelim. on üç, on üç, on. Öbürü de on, on, on ikiymiş. Buradan böyle dik ineriz. beş, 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 on iki, on üç olur. Buradan böyle dik ineriz. altı, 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 sekiz, on olur. Bu üçgenin alanı on çarpı on iki bölü iki olur. Yani altmış olur. on iki çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekiz olur. Bölersek de on ikiye bölersek altmış böl, altmışı beşe böl. altmışı on ikiye böl beş. kırk sekiz on ikiye böl dört olur. Yani altmış bölü kırk sekiz cevap. onuncu soru. Şimdi burada da arkadaşlar x'in kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Ee, bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. Topluyoruz. Ee, üç x artı birden küçük olacak. Farkını alıyoruz. Ee, x eksi bir oluyor. X küçüktür sekiz oluyor. Buradan yaparsak x büyüktür iki oluyor. Yani iki ile sekiz arasında olacak. Kaç farklı tam sayı değeri olmuş oluyor? üç, dört, beş, altı, yedi. iki, dört, beş tane değer almış oluyor. on birinci soruya bakıyoruz. Oyun oynayan dört çocuk diyor. Kırmızı tişörtlü çocuğun ordusu üçgensel bölgenin ağırlık merkezinde bulunmaktadır. Alttaki sarı tişörtlüler yerlerinde sabit kalmak şartıyla üstteki çocuk ok yönünden geçen doğruya paralel olacak şekilde on iki metre yürüyormuş. Yani aslında şöyle bir üçgen var. Buranın ağırlık merkezi K'ymış, burasıymış. Üstteki on iki metre yürüyormuş. O zaman üçgen nasıl bir şey olacak? Şöyle bir şey olacak. Bu sefer de böyle olacak arkadaşlar. Yani şöyle olacak.
Yine kenar ortay olacağı için böyle olacak. Yani ağırlık merkezi buradan böyle oynamış olacak. İkisinde de bire iki oran olacağı için bu şekilde. Benzerlikten A bölü üç A X bölü on iki. on iki metre yürüdü ya. bir bölü üç eşittir. X bölü on ikiden X eşittir dört olur. on ikinci soru. Aralarında eşit mesafe olan altı askılıktan oluşan yere paralel durumdaki bir apart, aparat şekli bu aparatın B noktasından çivi yerinden çıkınca aparatın bir ucu yer ile temas şekli ikideki gibi gösterilmiştir. Delme sonucunda A noktasından yeri değişmezken kırmızı renkli askılığın yerden yüksekliği yüz yirmi azalmıştır diyor. Yani şurası yüz yirmi olacak o zaman. Burası yüz yirmi ise tamam yükseklik kaç oluyor? Yeşil renkli yerden yüksekliği azalmıştır diyor. O zaman şöyle yapacağız. bir, iki, üç. üç bölü beş. yüz yirmi bölü x diyeceğiz. üç bölü beş. yüz yirmi bölü x'ten iki yüz oluyor burası. Yeşil renkli aparatı bulalım. Burada da bir bölü üç. bir bölü üç. Bura kırk olacak. Yerden yüksekliği kaç azalmıştır? Yani iki yüzdü. Şuradan kırk azalmış olacak. Yani iki yüz iken yüz altmışa düşmüş olacak. Kaç azalmış oluyor? kırk. Evet, bu soruya bakalım. on üç. Şekil birdeki düz bir zeminde bulunan terazi kırk santim uzunluğunda doğrusal bir e, parça ve parçanın tam ortasında bulunan on iki santim uzunluğunda doğrusal bir destekten oluşmaktadır. Pembe boyalı bölgenin alanı nedir? Şimdi burada yirmi yirmi eşittir. on iki on altı yirmi özel üçgeni vardır. yirmi yirmi eşit olduğu için burası da on ikidir. Ve orta tabandan on altı ise burası otuz ikidir. Ee, bunu ister yamuktan bulun, ister dik üçgenden de bulabilirsiniz. Dikdörtgen artı dik üçgen. Buradan böyle dik inelim. Bura on iki olur. Bura on altı olur. Buraya on altı, otuz iki çıkarsak on altı olur. İki üçgenin alanını bulup toplayalım. Yani dikdörtgen alanı on altı çarpı on iki artı dik üçgen alanı da on iki çarpı on altı bölü ikiden bulabilirsiniz.
on dördüncü ve son sorumuz. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu üçgenlere ayırıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde devam edersek arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Ee, birinci sırada bir eşkenar üçgen, ikinci sırada üç eşkenar üçgen, üçüncü sırada beş eşkenar üçgen, dördüncü sırada iki, dört, altı, yedi eşkenar üçgen. Yani tek sayılar olarak gidiyor arkadaşlar. sekiz sıra varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra. Yani bunları toplayacağız. Mesela sekizinci sırada on beş eşkenar üçgen. Hepsini toplarsak arkadaşlar altmış dört tane eşkenar üçgen var burada. Sarı olan da yirmi bir tane var. Bakın sayın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane eşkenar üçgen var. kırk üç tane geriye boşluk kalıyor. A B C eşkenar üçgenin içinde kalan beyaz renkli bölgelerin alanları toplamı kırk üç tane eşkenar üçgen. Bir tane eşkenar üçgenin bir birim uzunluğu diyor. O zaman bir birimse bir tanesinin alanı a kare kök üç bölü dörtten kök üç bölü dört yapar. E kırk üç tane de eşkenar üçgen olduğu için kırk üç kök üç bölü dört yapar. Kolay gelsin.